Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal TV ekranlarından yine bir pazar sabahı sizlerle beraberiz. Bugün 5 Kasım. Kıymetli izleyicilerimiz, geçtiğimiz hafta Doğu Türkistan'la ilgili hangi başlıklar manşetti? Dünya üzerinde Doğu Türkistan'la ilgili öne çıkan başlıklar hangileriydi? Bunlara bir göz atacağız. Önce programımıza başlamadan önce başlıklarımıza bir göz atalım. Aygül Şangay'da diye bir film var. Şangay Guli adlı propaganda filmi Çin'i ele verdik değerli izleyicilerimiz. Japonya'da Uluslararası Uygur Forumu düzenlendi. Hoten'de Budizm araştırma merkezleri inşa edildi, kuruldu. Hatta bir değil 4 adet, onları aktaracağız. Çin, İsrail ve Filistin çatışmasında nasıl bir politika izliyor? Bunun tarihi sürecine bakacağız. Türkiye Çin çeliğine ek vergi getirdi. Bunun da detaylıca aktaracağız kıymetli izleyicilerimize. Çin sözde Xinjiang Serbest Ticaret Polit Bölgesi genel planını yayınladı değerli izleyicilerimiz. Bir de belki de bu ayın bomba haberi de Xi Jinping ve Biden görüşmesine Çin tarafından şart kondu. Bunu aktaracağız değerli izleyicilerimiz. Programımıza başlayalım. İlk haberimizle devam edelim. Değerli izleyicilerimiz, malumunuz Çin rejimi Doğu Türkistan'da yani 74 yıldır neredeyse 1949 yılından, işgalinden itibaren, hatta onun daha öncesine dayanan bir zulüm, baskı Doğu Türkistan'daki politikası mevcuttur. Bunu işte gerekse uluslararası raporlarla her araştırma, bilimsel araştırmalar neticesinde ortaya konan bir gerçektir. Şimdi Çin bütün bu propagandalarını işte örtbas etmeye yönelik var gücüyle işte sinema olsun, filmler, her türlü propaganda, belgesel olsun bu tür içerikleri yayınlıyordu, hazırlıyordu. Şimdi beyaz perdeyi kirletiyordu adeta Çin. Şimdi geçmişe dönüp baktığımızda aynı şekilde Çin'in birçok filmleri var. İşte Anarhan dediğimiz veya farklı örneklerde olduğu gibi işte Uygur karakterleri, o Çin'in filmlerindeki Uygur karakterleri hep işte geride kalmış, çok fakir, böyle atil, hiçbir şey bilmeyen, medeni olmayan. Oysa ki Uygurlar uygarlık kelimesinin kaynağıdır. Bütün dünyayı medeniyete tanıtan bir milletiz.
Ancak Çin Uygurları böyle kötülemeye, hani din adamlarının, üst kesimlerin, elit kesimlerin halkı ezdiği, Çinli karakterleri ise tamamen hani barışı, kalkınmayı, huzuru getiren bir unsur olarak sunuluyordu. Aynı şekilde Yarkent ilçesinde bir propaganda filminin çekimi gerçekleşti. İşte Yerken'in Maralbişi, Merkit, Poskam gibi çevre illerde yapılan, yapımı başlanan, daha doğrusu çekimleri başlanan bir film. Daha sonra Şangay'daki çekimleriyle birleştirilerek Çin genelinde, hatta dünya sinemasında seyircilere izlettirilecek olan bir sahte propaganda filmi. Filmin içeriğini hemen sizlere aktarmak istiyorum değerli izleyicilerimiz. Pekin Haber Ağı yayınladı bu haberi. Bazı üst düzey yetkililerin de katılımıyla 21 Ekim 2023 tarihinde sözde komedi diyorlar bunu. İşte bir Uygur kızın, bakın burası çok önemli. Bakın altını çizerek söylüyorum. Yarkent'te yaşayan bir Uygur Türk'ü kızı, gencecik bir kız. Hani Çin diyor ya, bütün dünyaya istihdam yaratıyoruz diyor ya. İşte o istihdam yalanıyla bütün dünyayı kandırmaya çalıştığı o politika kapsamında. Neydi? Ucuz iş gücü çalıştırma politikası kapsamında ta Yerkent'ten kızı sürgün ediyor Şangay'a. Şangay'a orada köle işçi çalıştırmak, hani oradaki sürgüne gittiği yerde öyle bir hayat yaşıyor. Bir Çinliye güya aşık oluyor ve onunla yaşadığı arkadaşlık hayatı, işte farklı etnik kökenin hani Çin iddia ettiği gibi büyük Çin ulusu çatısı altında diyor. İşte hayata tutunma hikayesini uyduruk, yani hayali bir hikayeler anlatıyor. Dediğimiz gibi Çin bu tür propagandalarıyla beyaz perdeyi kirletiyor değerli izleyicilerimiz. Zaten bildiğiniz gibi yani sinema dünyasında Çin'in etkisi giderek artıyor. Nereye bakarsınız bakın, Hollywood filmlerinde bile bir iki tane Çinli aktör şu an rağbet görüyor. Çin'in etkisi giderek artıyor diyebiliriz bu bağlamda. Evet, geçelim. Çok önemliydi. Japonya'da Uluslararası Uygur Forumu Küresel Parlamenterler Toplantısı düzenlendi değerli izleyicilerimiz. 30'dan fazla ülkeden 60'tan fazla parlamenterin katıldığı bir toplantıdan bahsediyoruz. Uygur soykırımını tanıyan 12'ye yakın ülkeden parlamenterler geldi. Japonya'nın başkenti Tokyo kentinde. İşte Dünya Uygur Kurultayı başta olmak üzere Komünizmi Anma Vakfı'ndan da insanlar var.
Yani burada işte Türkiye'den de katılanlar var. Siyasi parti temsilcilerinden, yanlış hatırlamıyorsam siyasi parti temsilcilerinden var. Doğu Türkistan, Uluslararası Doğu Türkistan Teşkilatlar Birliği Genel Sekreteri Sayın Abdüreşit Emin Acı ve işte Avrupa, Avustralya temsilcisi Abdüselam Alim Hoca Efendimiz de vardı orada Doğu Türkistan temsilen. Burada esas olarak parlamenterlerin, dünya ülkelerinin, bütün ülke parlamentolarının Doğu Türkistan'daki soykırıma yönelik çalışmaları, Çin'in bu zulme durdurmaya yönelik istişareler yapılması, stratejik anlamda hani adımların atılması, oluşturulması yönünden önemliydi. Bu toplantı 3 gün sürdü. 30 Ekim ve 1 Kasım olarak toplantının detaylarını zaten Türkistan Press haber sitemizden takip edebilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Önemli bir toplantıydı. Evet. Bir sonraki haberimize bakacak olursak biliyorsunuz Doğu Türkistan halkı nasıl Türkiye'yi nasıl tarif ediliyorsa dünyada Doğu Türkistan da aynı şekilde %99'u Müslüman olan bir toplumdan bahsediyoruz. Peki tarihi sürecini biliyorsunuz. Siz oradan, yani siz değil, yani siz biz yok da yani biz oradan geldik. Yani işte Anadolu'ya Türkistan coğrafyasından geldik. Öyle değil mi? Türklerin ilk İslam'la şereflendiği bir topraktan bahsediyoruz. Karahanlı, işte Selçukluların orada hüküm sürdüğü topraklardan bahsediyoruz. Hiçbir şekilde tabii hani daha önceden İslamiyet'ten önce Manihizm falan bunlar vardı. Ama hiçbir şekilde Doğu Türkistan topraklarında Budizm veya işte böyle sapkın dini şeyler yoktu Doğu Türkistan'da. Biz görmemiştik. Şu an geldiğimiz noktada Çin'in Doğu Türkistan'ı Çinlileştirme politikası kapsamında bakın. Budizm Araştırma Merkezi adı altında Doğu Türkistan'da 4 kuruluş, bir enstitü, 3 araştırma merkezi kurulduğu haberi yani medyaya yansıdı. Değerli izleyicilerimiz, Çin Propaganda Ajansı Xinhua haberine göre Çin rejiminin Doğu Türkistan'daki soykırım politikalarının bir parçası olarak Hoten şehrinde Hoten Enstitüsü Kunlun, yani Kunlun dağlarındaki o Kunlun eteklerindeki Kültürel Araştırma Merkezi diyor bunu. Çin Etnik Kültür Araştırma Merkezi ve Hoten Budist Kültürel Araştırma Merkezi adı altında 4, bir enstitü ve 3 araştırma merkezi kurulduğunu aktardı. 26 Ekim eş zamanlı olarak düzenlenen özel törenle açılışları yapılan bu kurumların Kunlun kültürünün Çin kültüründe tartışmasız rolü. Özellikle de Kunlun bölgesindeki Hoten beldesinin bu alandaki eşsiz değerine dikkat çekildi değerli izleyicilerimiz. Hani daha önceden vardı. Ben daha küçük yaşlardayken bize büyüklerimiz anlatıyordu. Eskiden Hoten'de bir tane Uygur yetkili varmış. İşte Hoten'deki komünist rejim, yani işte Komünist Parti sekreterleri diyormuş. Ya şuraya bir tane işte Budizm şeyi yapsak, şuraya bir tane tapınak yapsak falan filan diyormuş. Hani Uygurlar orada hani kukla yetkili ya, pek bir şeyi yok yani yetkisi şeyi yok. Yetki alanı geniş değil. Gazete okup oturuyor adamlar. Yani adama söyleyince adam diyor ki tamam hay hay olur, neden olmasın, Komünist Partimizin şeyini yapalım ama daha önceki yeri olursa yapalım demiş. Yani çünkü yok, yapılmamış daha sonradan zaten. Ondan sonra o yetkilinin de açığa alındığı veya başka çeşitli şeye işte işinden edildiğini duymuştuk. Şimdi gelin, yani Uygur yetkililer zaten işlevsiz olduğunu söyledim. Komünist Parti, Çin rejimi Doğu Türkistan'ı tamamen Çinleştirmeye yönelik politikaları kapsamında en nihayetinde bunu da yaptı. Doğu Türkistan'da Budizm Araştırma Merkezi. Ne işi olacak? Yani Müslümanın olduğu yerde Budizm Araştırma Merkezi'nin ne işi olabilir sizce? Yani bu bir apaçık delil değil mi? Uygur Türklerinin Çinleştirilmesi, dinsizleştirilmesi, mankurtlaştırılmasına bir ispat değil mi bu değerli izleyicilerimiz? Yani Çin Doğu Türkistan'da bu gibi yani İslam'ı yok etmeye yönelik politikalarını sürdürüyor. Zaten 13. 5 yıllık plan diye biliyorsunuz 2018 yılında başlayan politikaydı. Çin soykırım suçlusu Çin lideri Xi Jinping söylüyordu. İslam dinini Çince sosyalizme uyarlama politikası diye. Şu an 5 yıl bitti. 13. 5 yıllık plan bitti. Toplama kamplarıyla, şuyla, buyla, her türlü baskı, acımasız zulümle Müslümanların elinden dinini çaldı, aldı. Şimdi 14. 5 yıllık plan diye 2023'ten 2027'ye kadar ki süre boyunca neler yaşanacak, neler olacak, yani varın hayal edin. Ben hayal edemiyorum bile. Çok durum vahim. Sistematik bir şekilde. Filistin gibi İsrail'in gaddarca bombalamıyor. Yani ateşle sıkmıyor Uygurlara. Ama alttan alttan, yavaş yavaş, sistematik bir şekilde en küçük yaştaki çocuklarından Çinlileştirilmekle başlayarak büyüklerine kadar ilk haberimizde dediğimiz gibi propaganda filmleriyle insanların beyinlerini yıkayarak mankurtlaştırıyor değerli izleyicilerimiz. Evet, geçelim.
Bu da bir önemli haber. Şu an gündemde olan İsrail ve Filistin savaşında Çin nasıl bir politika izliyor? Biliyorsunuz Çin rejimi Filistin'i destekliyor. Allah Allah. Neden acaba? Aslında bunun tarihi bir süreci var. Biz geçtiğimiz hafta program da yaptık bununla ilgili. Çok kıymetli, değerli hocam Sayın Neşat Gündoğdu gazeteci beyefendiyle program yaptık. Şimdi İsrail-Filistin çatışması, savaşı sürerken İsrail'in Filistin'e insanlık dışı, o bir katliamdır yani, soykırımdır adeta. Orada her gün şu an zaten en son ölüm sayısını, şehit sayısını 10 bine yaklaştığını biliyoruz. Yani sağlık şeylerine, hastanelere 280'den fazla defa saldırı gerçekleşmiş. Dünya Sağlık Örgütü'nden açıklama var. Artık Dünya Sağlık Örgütü, Birleşmiş Milletler, NATO'ydu, şuydu, buydu. Hiçbir gücün hiçbir şekilde engel olamadığı bir soykırıma doğru gidiyor bu iş. Yani bu iş nereye gidecek bilemiyoruz. Ama bu gibi Çin gibi emperyalist güçler karşısında ABD, sırf karşısındaki ABD ve İsrail, hani İsrail'in işte şımarık çocuğu ABD, İsrail ABD'nin şımarık çocuğu. Hani nasıl Avrupa'nın şımarık çocuğu bu Yunanistan'sa şu anda ABD'nin şımarık çocuğu İsrail. Hiçbir şekilde laf dinletemiyor ABD. Hiçbir şekilde laf dinletemiyor. Soykırımı devam diyor katliamcı Netanyahu. Şimdi Çin nasıl bir politika izliyor dediğimizde 1949 Doğu Türkistan işgaliyle beraber kurulan Komünist Parti rejimini biliyorsunuz. Hatta daha öncesine dayanıyor bu Filistin-Çin ilişkileri. Çünkü Mao o dönemindeki Komünist Parti kurucusu Mao Filistin Kurtuluş Ordusu ilk ortaya çıkışlarında silah yardımı falan böyle alttan alttan desteklediğini biliyoruz İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Şimdiki geldiğimiz noktada Çin arada İsrail'le ticari ilişkileri nedeniyle Filistin davasını bir kenara bırakmıştı. Bunu da bir kenara not edin lütfen. Yani siyasi çıkarları gereği bazen Filistin'i çöpe atmıştı, İsrail'le yakınlaşmıştı. Şimdi Filistin-İsrail savaşında Filistin'i destekleyerek yine bu savaşı kendi çıkarları doğrultusunda kullanmaya çalışıyor Çin. Nasıl mı? Bakın değerli izleyicilerimiz, bu çok mantıklı ve çok basit bir şey. Neden Filistin'i destekliyor Çin?
Çünkü karşı tarafı, karşı cenahı, karşı zalimi Batı, yani Çin'in karşısındaki Çin'in düşmanı gördüğü ABD ve diğerleri desteklediği için. İkincisi, bütün İslam ülkelerinin gözüne şirin gözükmek için. Üçüncüsü, petrol, her enerji açığını İslam dünyasından, Körfez, Orta Doğu ülkelerinden karşıladığı için, o Arapların desteğine ihtiyacı olduğu için bunları yapıyor değerli izleyicilerimiz. İşte gördüğünüz geçen Birleşmiş Milletler'deki Filistin oturumunda da en çaba gösterenler arasında Çin vardı. Yani şaşırdık mı? Hayır. Ondan sonra işte ABD ile görüşmesi sürekli bu Filistin meselesiyle ilgili çok böyle şaşırtıcı şeyler oluyor. Çin çok böyle pratik, hani siyasetini değiştirebilen öyle bir yapıya sahiptir. O yüzden Çin'de yine söylüyorum, yalan bir sanattır. Bunların hepsi Arap ve İslam dünyasını kandırmak. Bir de dördüncü nedeni de söyleyeyim. Hani Doğu Türkistan'daki Müslümanlara zulmediyor ya, işte o zulmü örtbas etmek için. Araplara destek verirken, İslam dünyasının desteğini alırken Uygur Müslümanları göz ardı edilmesi için değerli izleyicilerimiz. Bunu da bir kenara not edelim. Evet. Türkiye Çin çeliğine ek vergi getirdi. Değerli izleyicilerimiz, malumunuz Çin işte çelik açısından olsun, birçok şeylerin teknoloji açısından olsun, işte otomobil üretiminde olsun haksız rekabet yapıyor. Sübvansiyon sağlıyor. Çin Komünist Parti rejimi olarak işte özel sektöre destek adı altında sübvansiyon sağlıyor. Bu durum karşısında diğer ülkelerdeki üreticilerle hani bu rekabet haksız duruma düşüyor. Türkiye'de onu görmüş. En son işte Türkiye Cumhurbaşkanlığı resmi gazetesi 31 Ekim 2023 tarihinde ithalatta haksız rekabetin önlenmesine ilişkin yayımlanan karar gereği Çin çeliğine ek gümrük vergisi getirildi. Bunun örneğini nerede görmüştük? Hani bu elektrikli araçlar, işte Çin çeliği konusunda Avrupa Birliği, Avrupa ülkeleri bir soruşturma başlatmıştı, öyle değil mi? O soruşturma kapsamında işte Çin'in bu tür şeylerine, ihracatına kontrol, vergi getirilmişti. Şimdi Türkiye'de de aynı şekilde haksız rekabete dikkat çeken resmi gazetedeki bu tebliğ ile ilgili ithalatta haksız rekabetin önlenmesi hakkında yönetmenliğe dayanarak hazırlanmış olan bu yönetmenliğe göre Çin Komünist Partisi'nin Çin menşeli ürünlere yönelik önlemin yürürlükten kalkması durumunda dumpingin ve zararın devam etmesinin veya yeniden meydana gelmesinin muhtemel olduğu saptanmıştır. Yani tamamen Çin şirketlerine burada sübvansiyon sağlayarak karşıdaki rakiplerini işte rakiplerinden aşmasını, rakiplerinden kat kat üst düzey bir seviyede olmasını Çin sağlıyor diyelim. Evet. Geçelim. Çin sözde Xinjiang Serbest Ticaret Polit Bölgesi Genel Planını yayınladı değerli izleyicilerimiz. Bu bir soykırımı örtbas etme planıdır. Çinlilere göre şu sözde Xinjiang Serbest Ticaret Pilot Bölgesi Çin'i batıya açılan bir kapı olarak görülüyor. Ayrıca da bu serbest ticaret planı Çin'in için bölgeyi Çin'in orta ve batı bölgelerinde nitelikli kalkınmanın bir örnek bölgesi olarak örnek bölgesi olarak görüyor Çin. Ve ayrıca bu plan kapsamında Doğu Türkistan'ı bir Avrasya altın koridoru yapmaya çalışıyor. Çin'i batıya bağlayacak bir köprü haline getirmeye çalışıyor Çin'in. Hani bu bir kuşak bir yol projesinde en önemli bir yer aldığını biliyoruz bu Doğu Türkistan'ın. Ayrıca da dikkat çeken husus var. Şunları sizlere aktarmak istiyorum değerli izleyicilerimiz. Bu Çin'in bu pilot bölge hamlesinde bakın. Serbest ticaret pilot bölgesinin inşası sürecinde ulusal güvenlik perspektifinin sağlam bir şekilde oluşturulması, sonuç odaklı düşüncenin ve risk farkındalığının güçlendirilmesi, risk önleme ve kontrol sisteminin geliştirilmesi ve güçlendirilmesi, ulusal güvenliğin ve sosyal güvenliğin korunmasında önemli rol oynayacağını bu noktada Doğu Türkistan'daki Bingtuan dediğimiz bu sözde Xinjiang İnşaat Üretim Kolordusu dediğimiz bu yapının temel sorumluluklarını yerine getirmesi, yerel düzenlemeleri güçlendirmesi ve buna ilişkin politikaları geliştirmesi gerektiğini söylüyor. Şimdi burada ne anlıyoruz?
Doğu Türkistan meselesine gönül vermiş kıymetli izleyicilerimiz. Bingtuan dediğimiz yapı Doğu Türkistan'daki bütün soykırımı bizzat orada alenen işleyen bir yarı askeri düzeyindeki sivil Çinli ordu. Doğu Türkistan'ın bütün kenar köşelerinde bu Bingtuan yapısı var. Şimdi bu ticaret, serbest ticaret pilot bölgesinin bütün güvenlik diyor, ondan sonra risk önleme diyor, değil mi? Demin okudum, farkındasınız. Yani bunların hepsi sizce de Doğu Türkistan'daki zulüm politikalarını güçlendireceği ve bundan sonra Doğu Türkistan'daki sistematik soykırım politikalarını işte bunun gibi çeşitli bahanelerle işte serbest ticaret bölgesiydi, vay efendim turist cazibe merkeziydi şeklinde çeşitli adlarla isimlendirilerek Doğu Türkistan'daki Müslüman Türklerin, Müslüman halkın yok edilmesine işaret edilmiyor mu bu haber? Sadece bu noktayı sizlere aktarmak istemiştik. Evet. En son Kasım ayının ortalarında Beyaz Saray tarafından açıklanan yapılan açıklamalara göre Amerikan Başkanı Joe Biden'ın Kasım ayında Çin Komünist Parti lideri Xi Jinping'le görüşeceği duyuruldu değerli izleyicilerimiz. Ve bu görüşme işte önümüzdeki San Francisco'daki Asya Pasifik Ekonomik İşbirliği zirvesi sırasında yapılacağı, bir araya geleceği öngörülüyor. Ancak Çin haber kaynaklarına göre veya Çin Dışişleri Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Çin rejimi Amerikan Başkanı Joe Biden'ın Xi Jinping, soykırımcı Xi Jinping'le görüşmesi için ön koşul koymuş değerli izleyicilerimiz. Ne demiş? ABD'nin Tayvan'a verdiği desteği geri çekmesini istemiş ve Çin teknoloji ithalatına yönelik kısıtlamaların kaldırılmasını talep etmiş Çin. Yani söyleyecek bir şey de bulamıyorum. Şu an Çin daha önceden biliyorsunuz Amerika ile görüşmek için can atıyordu. Yani adeta nasıl bir taviz verilecekse verilsin falan şeklinde şey yapıyordu birkaç yıl önce, birkaç sene önce. Ancak şu an geldiğimiz noktada hani şey tersine döndü. ABD ile Çin neredeyse görüşülemez. Hani böyle iletişim, ulaşım kanallarını kapatıyor Çin. Çok agresif, böyle hiç kimseyi muhatap almamaya çalışıyor, kaçıyor. Hani bu iletişim şeyi olmadığı için de bazı şeyler uluslararası küresel düzen şeyinde yani bozguna uğruyor. İşte ABD de gidip bu Çin'le bu meselelerin çözülmesine yönelik görüşme taleplerinde bulunuyor. Hatta daha önceden birkaç gün önce, önceki haftada birkaç gün önce Biden Çin'in en üst diplomatı Wang Yi ile görüşme gerçekleştirmişti Cuma günü. Geçtiğimiz hafta Cuma günü. İşte o görüşme sırasında hatta iki taraf arasındaki rekabeti sorumlu bir şekilde kontrol. Çünkü bütün dünya ekonomisine, bütün dünya düzenine etki ediyor bu iki küresel gücün. Çin işte yükselen emperyalist güç, Çin mevcut güç, Çin yükselen emperyalist güç, ABD mevcut güç işte. Bu ikisinin herhangi bir konuda anlaşmazlığa düşmesi bütün dünya ülkelerini etkiliyor değerli izleyicilerimiz. Bu konuda da Biden ve Wang Yi görüşmesinde orada açık açık söylemiş. İşte sorumlu bir şekilde kontrol etmeye ve küresel zorlukları ortaklaşa çözmeye ihtiyaçları olduğuna vurgu yapılmış. Ama gelin görün ki Çin bir yani hemen U dönüş yapıyor. Vay efendim biz görüşemeyeceğiz. Eğer görüşeceksen şu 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 işleri yapmak zorundasın diyor. Yine kendi çıkarlarına ABD'yi kendi çıkarları doğrultusunda diz çöktürmeye çalışıyor. Değerli izleyicilerimiz, geçtiğimiz haftaki haberler, bilgiler bunlardı. Tabii birçok haberler var, veriler var elimizde ulaşan. Biz sizlere en dikkat çekeni, en önemli olanı aktarmaya çalışıyoruz. Lütfen Doğu Türkistanlar olarak biz bütün gücümüzü sizlerin desteğiyle kazanıyoruz. Sizlerin desteğiyle alıyoruz gücümüzü, umudumuzu. Lütfen Doğu Türkistanlara destek olma adına bu tür programımızı beğeniyorsanız eşinize, dostunuza, daha geniş kitlelere yayarak sesimizi duyurmaya vesile olabilirsiniz diyelim. Bugünkü programımızı burada noktalayalım. İnşallah ilerleyen dönemlerde yine farklı programlarla programların saatinde, vaktinde, zamanında sizlerle buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Hayırlı hafta sonları diliyoruz. Allah'a emanet olun.